Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir masalımı okuyacağım. Masalımın ismi Tilki ile Keçi. Hazırsanız başlayalım. Tilki ile Keçi. Zamanın birinde nasıl olmuşsa Tilki ile Keçi arkadaş olmuşlar. Tilki kurnaz mı kurnaz, keçi ise biraz safmış. Kurnaz tilki oyunlarıyla keçiyi sık sık kandırırmış. Hatta öyle ki çoğu zaman zavallı keçi kandırıldığını bile anlamazmış. Dostları keçiyi uyarmışlar. Kurnaz tilkiden dost olmaz demişler. Ama o kimsenin sözünü dinlememiş. Onu uyaranlara siz bizim arkadaşlığımızı kıskanıyorsunuz demiş. Tilki ile arkadaşlığını devam ettirmiş. Bir gün bu iki garip arkadaş ormanda yürüyüşe çıkmışlar. Havadan sudan konuşuyorlarmış. Tilki ormandaki meyvelerin güzelliğinden bahsediyor. Keçi ise körpe otları öve öve bitiremiyormuş. Bir ara nasıl olduysa fark etmeden bir avcının çukuruna düşmüşler. Düştükleri yerden ahlayıp oflayarak doğrulmuşlar. Bu oldukça derin bir çukurmuş. Etraflarına şöyle bir bakınmışlar. Çukurdan çıkmayı ilk önce tilki denemiş. O yana sıçramış, bu yana hoplamış. Ama çabaları boşuna olmuş. Bir türlü kuyudan çıkmayı başaramamışlar. Kanter içinde olduğu yere çöküvermiş. Sıra keçiye geldiğinde o da elinden geleni yapmış. Hoplamış, zıplamış ama o da çıkamamış. İki arkadaş başlarına gelen bu felaketten kurtulmayı başaramamışlar. Başlamışlar kara kara düşünmeye. En sonunda kurnaz tilkinin aklına bir fikir gelmiş. Sevinçten gözleri parlamış. Buldum diye bağırmış. Arkadaşının bir kurtuluş yolu bulduğunu anlayan keçi sevinçle ona bakmış. Gerçekten de tilki çok zeki bir hayvanmış. Bu kötü durumdan kurtulacakları yolu nasıl da çabucak buluvermiş. Tilki arkadaşına, "Keçi kardeş, sen ayaklarını kaldırıp kuyunun duvarına yaslan. Ben de senin omuzlarına basarak yukarıya çıkayım" demiş. Daha sonra sana yukarıdan bir ip atıp seni yukarıya çekerim demiş.
Plan keçinin çok hoşuna gitmiş. Hay aklında bin yaşa. 40 yıl düşünsem aklıma böyle bir fikir gelmezdi. Tilki kardeş, sen gerçekten dahisin demiş. Saf keçi ayaklarını duvara dayamış. Tilki keçinin sırtına basarak bir sıçrayışta dışarıya çıkmış. Zavallı keçi tilkinin kendisini yukarı çekeceğini zannedip beklemiş. Beklemiş durmuş. Tilki dinlenip sakinleştikten sonra gülümseyerek çukurun kenarına gelmiş. Keçiye nasihat vermeye başlamış. Allah sana sakal vermiş ama sakalın kadar akıl vermemiş. Benim gibi hilekar ve düzenbaz biriyle arkadaşlık edilir mi hiç? Edersen sonun böyle bir çukur olur işte demiş. Sonra da oradan uzaklaşıp gitmiş. Zavallı keçi çukura düştüğüne mi yansın, arkadaşlarının sözünü dinlemediğine mi? Yaptığı hatanın büyüklüğünü anlamış. Kendi kendine bu bana ders olsun demiş. Ama artık iş işten geçmiş. Neler öğrendik? Keçi kimle arkadaşlık ediyormuş? Arkadaşları keçiyi niçin uyarmışlar? Keçi onu uyaranlara ne cevap vermiş? Tilki ile keçinin başlarına hangi olay gelmiş? Sizce keçinin sonu nasıl olmuştur? Masaldan nasıl bir ders çıkarabiliriz? Evet arkadaşlar, benim masalım burada sona eriyor. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.